Psikolojik istismar yaşıyorsan. 2016 yılında Amerika'da psikolojik istismar örüntülerinin incelenmesi adlı bir araştırma projesi yapılıyor. Katılımcıların %96'sı kadın, %4'ü ise erkek. Evet, katılanların çoğu kadın ve çok az bir kısmı erkek. Ancak araştırmacı Shannon Thomas diyor ki, katılımcıların çoğu kadın olsa da ne yazık ki çok fazla erkek psikolojik istismara maruz kalıyor. Erkeklerin yaşadığı deneyim de kadınlarınki kadar yıkıcı ve hasar verici. Üstelik erkekler genelde kapalı kapılar ardında olan olayları hiç konuşmuyorlar. Bu konuda daha çok araştırma yapılması lazım. Fiziksel şiddetin etki süresi psikolojik şiddetin etki süresine göre çok daha az. Dolayısıyla araştırmacı Shannon Thomas erkekler üzerinde de psikolojik istismarın geniş bir şekilde araştırılmasını tavsiye ediyor. Peki siz de psikolojik istismar yaşıyor olabilir misiniz? Bunu nasıl anlarsınız? İşte size psikolojik istismar yaşadığınıza dair ipuçları. Birincisi gaslighting yaşıyor olabilirsiniz. Yani karşı taraf sizin algılarınızla oynuyor olabilir. İstismarcı sizin kendinizden, hafızanızdan bile şüphe etmenize sebep olacak şeyler yapar. Konuşmalar, olayları çarpıtmalar, tüm bunları kullanarak manipülasyon yapar. İkincisi uçan maymun denen bir tabiri var. İstismarcı çevresinde onun kirli işlerini bilerek ya da farkında olmadan yapan kişilere ihtiyaç duyar ve onları sürekli çevresinde tutar. İşte bu insanlara uçan maymun diyoruz. Bunlardan biri olabilir misiniz? Veya bu gibi insanlarla karşılaştınız mı? Üçüncüsü karalama kampanyası. İstismarcı karalama, yalan, dolan, iftira, kışkırtma yöntemiyle diğer insanları sürekli tahrik eder. Yani doldurur. Bundan maksadı hedefteki kişiyi karalamaktır, dışlamaktır veya ötekileştirmektir. Siz de böyle bir muameleye maruz kalmış olabilirsiniz. Dördüncüsü çok farklı bir durum. Sevgi bombardımanı. İstismarcının hedefindeki insana sahte sevgi gösterisidir. Böylece onun duygularını daha rahat manipüle eder. Bu özellikle ilişkinin başında çok görülür. Beşincisi aklını çelme. İstismarcı sizin aklınızı çelerek ondan kurtulmanıza engel olur ve sizi sürekli ilişkinin içine doğru çeker. Ya güzel konuşur ya da tekrar tekrar tartışmaya girer. Altıncısı sizinle ilişkisi devam edebilsin diye ruhani veya dini inançlarınızı kullanabilir. Bu çok tehlikeli bir durumdur. Siz bambaşka bir amaçla İlişkide kalmak durumunda kalabilirsiniz. Bu da istismarcının çok işine yarar. Tüm bunlar hayatınızda varsa muhtemelen toksik bir ilişki içerisindesiniz ve psikolojik olarak da istismar ediliyor olabilirsiniz. Psikolojik şiddetin üstü kapalıdır. Sinsi bir doğası vardır. Bu şiddet biçimi ile mücadele edenlerin sık sık kendilerinden şüphe etmelerine sebep olur. Ama iyileşme sürecinde kaybettikleri özgüveni yeniden bulabilirler. Bu noktada gerçeklerin farkına varmanız çok önemli. Gerçeklerden uzaklaşırsanız iyileşemezsiniz. Ne kadar zor olsa da, acı verse de gerçekleri görmek, yıpranmış ruhunuzun yapması gerekendir. Biz terapilerde istismara maruz kalanların hem bilincine hem alt bilincine hitap ediyoruz. Çünkü istismarcı tarafından ekilen düşünceler, inançları kökünden söküp çıkarmak gerekmektedir. Ve doğru olanı yeniden inşa etmek gerekmektedir. Yalnız değilsiniz. Böyle bir durumda mutlaka uzmandan yardım almanızı tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz ya da siz de böyle bir durumla karşı karşıya kaldıysanız yorumlarda lütfen bizimle paylaşın. Hoşça kalın.